Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ek sınavla ilgili ve yüksek not alanlar kopya sayılacak mı? Yani bir önceki sınava göre yüksek not alanlar kopya sayılacak mı? Bununla ilgili bahsedeceğiz. Kısa video olacak. Sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün ek sınavın ikinci günü. Ve ikinci gün değerlendirirsek biraz sıkıntı oluyor. Yani sınava girenler sınav iptal ediliyor ya da sınav tamamlanamıyor. Sistemsel bir sıkıntı oluyor. Sınavda atılabiliyorsunuz. O yüzden sizlere tavsiyem bugün sınava girmemeniz ya da geç saatlerde sınava girmeniz. Eğer işiniz yoksa yarın sınava girebilirsiniz. Yani bununla ilgili sorun yaşamamak için size tavsiyem bu şekilde olacak. Bir önceki videoda sınav iptal olanlarla ilgili video paylaştım. Eğer ki sınavınız iptalse bir önceki videoya bakarak yapmanız gerekeni öğrenebilir, o şekilde bir adım atabilirsiniz. Evet, videomuzun konusuna geçelim. Geçmiş sınava göre yüksek not alanlar ne yapacak? Arkadaşlar biliyorsunuz ki 4 sınav online oldu. Ondan önce sınavda %7 ve online sınavlarda birçok öğrenci yüksek not ve yüksek kredi aldı. Bununla ilgili herhangi bir yaptırım oldu mu, herhangi bir sorun yaşandı mı? Hayır. Daha önce de paylaştım fakat takipçimiz sürekli arttığı için, abone sürekli arttığı için tekrardan video paylaşma gereği duydum. Yani sizler bir önceki sınavlara göre, örnek veriyorum, tarih dersinde 30 aldınız ya da matematik dersinden 40 aldınız kaldınız. Bu sınavdan 90-100 alsanız bile değişen bir şey olmaz. Yani sınavı geçmiş olursunuz, herhangi bir sorun yaratmaz. Tekrar ediyorum, daha önceki sınavlardan düşük alanlar, bu sınavda yüksek alanlar herhangi bir sorun yaşamazlar, sınavı geçerler, herhangi bir yaptırım olmaz. O yüzden sizler sınava çalışın, yüksek not almaya çalışın. Online sınav olduğu için hepiniz zaten yüksek not, yüksek kredi alacaksınız. Elinizden geldiği kadar bu sınavı iyi değerlendirin. Bir sonraki sınav online olmayabilir. Ve en önemli konu yan sekmeye dikkat edin. Arkadaşlar bakın, bunu üstüne bastıra bastıra her videoda söylüyorum. Sizler eğer ki sınav ekranından çıkarsanız, başka bir sekme açarsanız, yan sekme açarsanız veya telefonunuz çalarsa, internet giderse, elektrik giderse sorun yaşıyorsunuz, sınavınız iptal olabiliyor. O yüzden telefonu uçak moduna alıp Wi-Fi ile girebilir. Yan sekme açmayarak sadece sınav ekranında durarak 25 dakika boyunca da 20 dakika kaç dakikada sınav bitiriyorsanız bu şekilde sınav ekranında durarak sizler sınavı bitirebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız ama yan sekme açmaya lütfen dikkat edin. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.